Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda bir süredir kullandığım Huawei'nin Watch G T iki E akıllı saatini inceliyorum. Uzun bir süre deneyimleme şansım oldu. Bakalım bende nasıl bir izlenim bırakmış. Akıllı saatler arasında çok sayıda model var ancak baktığımızda başı çeken markalar aslında belli. Fitbit, Huawei, Samsung, Apple ve Honor bu alanda kuşkusuz iddialı modeller üretiyorlar ve e, bu markaların pek çok modelini bugüne kadar inceledik. Hepsinin birbirine karşı tabii öne çıktığı ve geride kaldığı bazı özellikler var elbette. Burada da tercih kullanıcının, yani sizlerin oluyor. Ne istediğinize bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Bugün inceleyeceğimiz model ise Huawei'nin yeni akıllı saati Watch G T iki E modeli olacak. E, saatin önemli özellikleri arasında oldukça geniş bir egzersiz yelpazesine sahip olması, uzun pil ömrü sağlaması ve yeni gelen kan oksijen doygunluğu izleme özelliği yer alıyor diyebiliriz. E, ancak tabii çok daha fazlası var. E, ben de uzun bir süreden beri kullanıyorum. Şimdi bakalım e, bize neler sunuyor, incelemeye başlayalım. Watch G T iki E özellikle spor yönüyle öne çıkan bir akıllı saati olduğu için tasarımıyla tabii ki sportif bir görünümde. E, büyük ekranı ve tüm yüzeyiyle delikli bir yapıya sahip kayışı ile beraber e, bunu bizlere gösteren saat üç farklı renk seçeneğiyle de bulunabiliyor. Kolumuzdaki bu modelin rengi yeşil nane e, olarak isimlendirilmiş. Ayrıca daha çarpıcı olarak e, kırmızı lav ve klasik olarak da yine e, grafiti siyah renkleri de saatin bulunabiliyor. kırk üç gram ağırlığında bir saat e, Watch G T iki E. E, tasarımıyla gün içinde rahatsız edici değil, ağırlığıyla da öyle. Ancak işte uzun süredir kullanıyorum ben. Bu süre zarfında normal gün içinde e, çok rahatsız olduğumu söyleyemeyeceğim. Ancak uyurken de pek saat takmayı sevmem açıkçası. Uyku takibi testi yapmak için bir süredir tabii ki Watch G T iki E ile yatıp kalkıyorum. Ve kayışını çok sıkmadığınız sürece rahatsız edici olmayacağını söyleyebilirim rahatlıkla. Öte yandan elbette önümüz yaz ve sıcak havalarda nasıl bir performans alacağımı ben de sizin kadar merak ediyorum. E, saatin kayışı polikarbon malzemeye sahip. E, ancak yüzey boyunca gördüğünüz gibi delikli yapıda olması sayesinde terlemeyi minimuma indirecektir diye düşünüyorum. Saatin sağ tarafına baktığımızda burada iki tane buton görüyoruz. Bunlardan üst taraftaki tuş sizi ana menüye taşıyor. Alttaki tuş ise hızlıca antrenman seçeneklerine, antrenman bölümüne sizi ulaştırıyor. Bunun dışında zaten bütün ayarların hepsini ekrana dokunarak e, yapabiliyorsunuz, dolaşabiliyorsunuz ekran üzerinde. Kısa bir süre önce incelediğimiz Honor Magic Watch iki modeli aynı ellerden çıktığı için pek çok açıdan Watch G T iki ile benzer hatlar taşıyor. Ancak ikisi arasında tabii ki bir takım farklar mevcut. Bunlardan biri de bu yandaki tuşlar oluyor. Magic Watch ikide bu tuşlar daha yüksekti hatırlarsanız. Watch G T iki E'de ise bu tuşlar daha kısa hazırlanmış. Bu da iyi olmuş çünkü Magic Watch iki incelemesinde de bahsetmiştik hatırlarsanız. Spor yaparken eğer eldiven takıyorsanız şınava yattığınızda eldiven bantları tuşlara baskı yapabiliyor ve bu da siz farkında olmadan saatin kapanmasına sebep olabiliyordu. Bu da antrenmanın sonlanması anlamına geliyordu ki Hiç hoş değil. E, neyse ki e, Watch G T ikide bu sorun teşkil etmiyor çünkü butonlar daha kısa. Bu arada Watch G T iki E'de tabii ki Magic Watch iki gibi elli metreye kadar suya dayanıklılık gösteriyor ve tabii ki yüzme yetenekleriyle öne çıkan bir saat oluyor. Watch G T iki E'nin ekranı bir nokta otuz dokuz inç büyüklüğünde AMOLED panelden oluşuyor. Ekranın piksel yoğunluğu üç yüz yirmi altı P P I seviyesinde ve bu yoğunluk sayesinde de güzel bir görüntü sağladığını söylemek gayet mümkün. Ekran parlaklığı da güzel bulduğumuz saatin ekran çözünürlüğü selef modellerde olduğu gibi dört yüz elli dört çarpı dört yüz elli dört piksel, bu yönde bir değişiklik yok. Watch G T iki için çok sayıda arayüz seçeneği mevcut durumda. Saatin içinde halihazırda birkaç tane arayüz seçeneği var ancak Huawei sağlık uygulaması üzerinden çok sayıda arayüzü daha bulabiliyorsunuz ve bunları telefonunuza kolayca saate, telefonunuzdan kolayca saatinize indirebiliyorsunuz. Watch G T iki E LiteOS işletim sistemini kullanıyor. Oldukça sade tasarlanan bu, e, arayüzde çok sayıda seçeneği bulmanız mümkün ancak arayüz içinde dolaşırken zaman zaman özellikle de ekranı kaydırırken geç cevap verdiğini görmeniz mümkün. Bazen nispeten bir gecikme yaşanıyor. Bunu da, e, Huawei'nin sanıyoruz ki bir güncelleme ile düzeltecektir. E, bu arada güncellemeden bahsetmişken geçtiğimiz günlerde, e, Huawei bir güncelleme yayınladı. E, ve Watch G T iki E'ye yeni yetenekler kazandı. Biz de bunun haberini yapmıştık hatırlarsınız. Bunlardan biri S P O iki denilen, yani kandaki oksijen seviyesi, seviyenizi tespit edebilen bir özellik ve bir diğeri ise daha geniş egzersiz seçenekleri. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Watch G T iki E odağına egzersiz uygulamalarını ve sağlık yeteneklerini alan bir akıllı saat olmasıyla önem kazanıyor. Huawei önceki saat modellerinde de zaten geniş bir egzersiz ve e, antrenman yelpazesine sahipti. Ancak son gelen güncelleme ile bunu adeta sınıf atlattı demek mümkün. E, çünkü saat üzerinde artık yüz farklı, e, egzersiz modu bulunuyor. Yani önceden bunlar arasında koşu, bisiklet, tırmanma, yüzme, triatlon, kürek, basketbol ve daha pek çok gibi seçenekler bulunurken şimdi crossfit'ten pilates'e, uzay yürüyüşünden boksa, baleden Latin dansına, ne bileyim kendo'dan göbek dansına kadar çok sayıda seçenek yer alıyor. Bunlar üzerinden seçip tabii ki antrenman programına hemen başlayabiliyorsunuz. Çok fazla seçenek var gerçekten. Bu oldukça sevindirici olmuş. Öte yandan bir diğer sevindirici gelişme de bence en azından ağırlık antrenmanı olarak güç adı altında bir kategorinin daha dahil edilmiş olması. Önceden bazı işte kategorilenmeyen kısımlar çalışmalar için, bu tür antrenmanlar için diğer seçeneğini seçiyordunuz. Şimdi bunlar olabildiğince çeşitlenmiş. Bu da oldukça hoş bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel fakat iş bunları izlemeye gelince ise Huawei'nin bir güncelleme de sağlık uygulamasına getirmesi gerektiğini söylemek lazım. Çünkü uygulama üzerine baktığınızda egzersiz kayıtları altında hemen hepsini görebiliyorsunuz. Fakat iş kategorilemeye veya İşte istatistik takibi yapmaya gelince burada koşu, yürüme, bisiklete binme, yüzme ve basketbol ile sınırlısınız. beş tane falan var. Kısa bir süre içinde de buna da bir güncelleme getireceklerini düşünüyorum açıkçası Huawei'nin. Bunu da yaparsa eğer çok güzel bir şekilde birbirine karşılayacak telefon tarafı ve saat tarafı. Watch G T iki egzersizlere özel geniş bir aralıkta ölçümleme yapabiliyor. Bunu yaparken ise iki farklı hesaplama yöntemini kullanıyor. Bunlardan biri maksimum kalp atış hızı yüzdesi olurken diğeri ise H R R yüzdesi olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunlar nedir? Kısaca onları da şimdi açıklayalım. Maksimum kalp atış hızı yüzdesi maksimum kalp atış hızınız ve yaşınız temel alınarak belirleniyor. H R R yüzdesi ise e, maksimum kalp atış hızı yüzdesi ile dinlenme kalp atış hızı üzerinden temel alınıyor. E, en iyi antrenman sonucunu almanız için bu ayrımı iyi yapmanız gerekli. Mesela bunu bir örnek ile anlatacak olursak, mesela diyelim ki nabzınız normalde biraz düşük. Antrenman esnasında da yüz üstü e, nabız seviyelerine, yani yüz atım üstü nabız seviyelerine ulaşmakta güçlük çekebilirsiniz bazen. E, çekebiliyorsunuz bu durumda tabii ki. Bunun sonucunda da e, egzersiz yaparken saati, e, saat üzerindeki anlık veri akışına baktığınızda hala ısınma şeklinde e, belirtildiğini görebiliyorsunuz. Bu sonuç bazen yanıltıcı olabiliyor. Çünkü saat maksimum kalp atış hızı yüzdesini seçtiğinizde sizi kalp atış hızınız ve yaşınız ile ölçümleyerek bir kalıba oturtuyor ve bunun üzerinden raporlama yapıyor. Fakat H R R yüzdesini seçtiğinizde mesela maksimum kalp atış hızınız ve dinlenme kalp atış hızınızı izleyen saat sizin için kişiselleştirilmiş özel bir aralık belirleyecek ve bu sayede en iyi sonucu alabileceksiniz. Elbette bu tam tersi durum da geçerli olabilir bu noktada. Bunu kendinize göre Huawei sağlık uygulaması üzerinden e, ayarlayabiliyorsunuz. Watch G T iki egzersiz takibinin yanında sizinle ilgili çok sayıda bilgiyi daha analiz ediyor. Bunlar arasında elbette anlık nabzınızı, uyku takibinizi, kilonuzu ve yine anlık stres ölçümlerinizi saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Stres ve nabız takibi sürekli olarak yapmasını isteyebileceğiniz gibi bunları belirli aralıklarla da takip edilmesini de seçebiliyorsunuz. Burada pil ömrü daha uzun gitmesini istiyorsanız bu kısmı mesela aralıklı olarak seçmeniz daha doğru olacaktır. Bunu uygulama içinden seçmeniz mümkün. Bu arada saatin özellikle etkin bir uyku takibi yapabilmesini istiyorsanız muhakkak True Sleep özelliğini etkinleştirin. Böylece daha geniş ve daha doğru bir uyku analizi elde edebileceksiniz. Son olarak Watch G T iki'nin kandaki oksijen satürasyon seviyelerini izleyebildiğini ve kullanıcıların istedikleri zaman bir dakika içinde kan oksijen doygunluğunu öğrenebilmelerini sağladığını da belirtelim. Elbette Watch G T iki geniş spor ve sağlık yetenekleri sunuyor ancak bunların yanında diğer akıllı saat fonksiyonlarını da tabii ki içeriyor. Her ne, her ne kadar saat üçüncü parti uygulamalar noktası pek zengin olmasa da bildirim takibi konusunda geniş seçenek sunuyor size. Saatte hangi bildirimleri görmek istediğinizi Huawei Sağlık uygulaması üzerinden seçebiliyorsunuz. Facebook, Gmail, Instagram, Messenger, Twitter, işte WhatsApp, ve türevlerine pek çok uygulamayı e, seçebiliyorsunuz buradan. E, bunları aktif ettikten sonra telefonunuza gelen bir işte Gmail'den bir e-posta geldiğinde telefonunuza veya e, Instagram'dan bir mesaj geldiğinde bu bildirim saatin üzerine düşebiliyor. Ancak mesela WhatsApp gibi uygulamalara e, hızlıca cevap verebilme seçenekleri yok. Saati yalnızca monitör olarak kullanabiliyorsunuz. E, oysa daha önce incelediğimiz mesela Galaxy Watch Active iki modelinde e, baktığımızda modelde o modelde saatin üzerine hızlı cevap verebilme seçenekleri vardı. Bunda e, o seçenek bulunmuyor. Öte yandan ne yazık ki Watch G T iki'de önemli bir özellik yok. E, bu saat ile telefonunuza gelen aramaları cevaplayamıyorsunuz. Yani saat ile telefon görüşmesi yapamıyorsunuz. Yalnızca gelen aramayı görüyorsunuz ve e, bu aramayı geri çevirme opsiyonuna sahipsiniz. Bu açıkçası önemli bir eksiklik çünkü önemli rakip modellere baktığımızda bu fonksiyon mevcut olduğunu görüyoruz. Son olarak e, Watch G T iki E'yi Android telefonlara bağlayabileceğiniz gibi iOS ile eşleştirebildiğinizi de söyleyelim. Ancak elbette tam uyumluluğu Android tarafında göreceksiniz. Evet, gelelim Watch G T iki E'nin pil performansına. Saatin en iddialı olduğu konulardan biri pil ömrü oluyor. Huawei bu saat ile iki haftayı bulan bir pil e, süresinin yolunu açmış. E, elbette bu kullanımınıza göre farklılık gösteriyor. Mesela Huawei'nin söylemine göre e, gün boyu kalp atış takibi, işte True Sleep uyku modu e, ve G P S'in haftada doksan dakikalık egzersiz için etkin olduğu, e, elli mesaja kadar bildirimlerin açık olduğu, e, yine günde iki yüz kez ekran açıp kapama süresi işte ve günde otuz dakika müzik dinleme gibi bir senaryoya bağlı kullanımda iki haftalık bir kullanım, on dört günlük bir kullanım sunabiliyor saat size. Benim kullandığım süre içine baktığımda kalp atışı takibi, stres takibinin anlık olarak tutulduğu, iki günde bir spor yaptığım ve G P S'in açık olduğu, yine işte WhatsApp, Gmail, Facebook, Instagram gibi önemli sosyal medya mecralarının işte bildirimlerini aldığım ve geceleri True Sleep fonksiyonunun etkin olduğu uyku takibinin yapıldığı bir senaryoda e, dokuz günün ardından pil yüzde on seviyesine gerilemişti. Bu da e, baktığımızda kullanım ve işte süreye baktığımızda gayet başarılı bir sonuç oluyor. Huawei Watch G T iki özellikle egzersiz yetenekleri yüksek bir akıllı saat arayanlar için gayet kullanışlı bulduğum bir model oldu. Ee, uzun pil ömrü sunması, başarılı uyku takibi yapabilmesi, stres ölçümü e, ve yüz farklı ki bu oldukça önemli, yüz farklı egzersiz modu ile kullanım oldukça geniş. Bahsettiğim yazılımına işte ilişkin eksikleri de güncellemeyle giderilebilecek cinsten. Ancak telefona gelen çağrıları cevaplayamamanın e, muadillerine nispeten e, önemli eksik yanı olduğunu da e, bu noktada söylemek lazım. Yalnız öte yandan tabii ki bir de fiyat var. Fiyatıyla da rakiplerine göre bir nebze de olsa bir avaz, biraz avantaj sunuyor. Çünkü şu an Watch G T ikiyi piyasada bin yüz doksan dokuz T L fiyatta bulabiliyorsunuz ki fiyat açısından baktığımızda pek çok yeni nesil modele göre daha ucuz durduğunu söyleyebiliriz. Ee, elbette tabii ki burada da devreye sizin tercihleriniz giriyor. Ee, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.